Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dehşet bir haberim var size arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Aleyna Tilki bir saat önce şarkısı çıktı. Yeni şarkısı. Onda yorumların altına baktım arkadaşlar. Şarkı da güzel olmuş. İzlemeyi unutmayın. Sen Olsan Bari diye bir şarkı. Arkadaşlar yorumlarda yazmışlar. Instagram'da yanlışlıkla telefon numarasını paylaşmış Aleyna Tilki. Onun da birisi Instagram'da görüp şarkı altına yazmış, yorumlara yazmış. Numarasını da ezberledim arkadaşlar. Burada kağıda yazabilirsiniz ya da ezberleyebilirsiniz. 00237 80 00 601 arkadaşlar. Bu videodan sonra bir tane daha video çekeceğim. Aleyna Tilki ablayı arayacağım. Bakalım ne diyecek arkadaşlar. Annemin telefonundan arayacağım. Birisi aramış, efendim demiş. O da kapatmış, utanmış. Şarkın çok güzel olmuş diyeceğiz arkadaşlar. Bomba video. Bu video arkadaşlar Aleyna Tilkisi gelecek. Aleyna Tilki arayacağım, video gelecek arkadaşlar. Akşam gelecek. Bu video like istemiyorum arkadaşlar. Kafanıza göre like atın. Ama 5 like fena olmaz. Dediğim gibi akşam videoyu çekeceğim. Görüşürüz, bay bay.